Ayakkabıları. Her şeyimi aldım. Allah'ıma şükür.
Maşallah aşkım, yani yokluk yerine gitmiyoruz ama biz.
Arabayı sağ çeker gözleme bile yaparım. Muhteşem seyahatimiz devam ediyor efendim. Henüz daha yoldayız. Henüz daha acıkmadım. Ama benim acıkmayacağım anlamına gelmez. Mola vermek için yolda durduk. Çiğ börek alalım dedik.
Hmm,
Üç, bir porsiyonda üç tane çiğ börek var. Özlem diyor ki çok değil mi?
böyle bak bu kadar.
Üç tane çiğ börek insan doyar mı ya?
Göster ama bu kadar, bu kadar kocaman.
Özlem benim ağzım bu kadar zaten.
Evet ben de söyleyeyim, senin gırtlağın büyük diye.
Ben Eskişehir'de altı tane yemiş insanım. O da yani kendi payımda altı. Diğer ekstraları saymıyorum bile.
Kemal Paşalarımızı göstersene, çok güzeller bak.
Şu an Bursa'da mıyız biz?
Evet Bursa'dayız.
Bursa'dayız.
Çok güzel.
Çok acıktım. Bursa mıymış burası? Evden çıkarken de iki tabak puding, tane şey bir tas çorba içtim ama çok acıktım.
Maşallah hiçbir şey yemiyor ki, ne yapsın ya?
Benim acilen diyete girmem lazım yine de.
Aa, aa, aa.
<laughs> Nasip işi bakalım.
<laughs> Bu bu nasıl büyük mü?
Ne yani, bu mu büyük Özlem?
Bakar mısın Kadir bak.
Büyük değil kız, gayet iyi bak işte.
Yani kafam kadar.
İnsani boyut. İnsani boyutlar.
Nasıl insani boyut bu ya?
Şimdi tabakları çektik mi? Üç dakika sonra tekrar çekeceğim.
<laughs>
Ay ne uyuşuk kadın Allah aşkına bak. Üç saniye geçti bak. Daha hala bir tane yiyor bak.
Uyuşuk değil, senin boğazının deliği büyük.
Gördün mü? Bak bir tane bile kalmadı.
Haksız mıyım Hüseyin abi? Boğazının...
Sana bir şey diyeyim mi? Şu an iki tane daha yerim ben.
Şuradan iki tane daha <laughs> tatlı yedi bir de üstüne.
Oh elhamdülillah. Kızım ben yemek yemeyi seven bir insanım. Yemek benim için bir kültür.
Ben de seviyorum da ama...
Ama aynı zamanda da enerji yakıyorum ya.
Ay senin kadar boğaz deliğim büyük değil benim.
Sen de benim gibi çamaşırları önce elde yıkayıp sonra merdanede yıkayıp sonra ütülesen. Ya. Elhamdülillah karnımızı doyurduk, gözümüz açıldı. Şimdi arabamıza binip yola devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, herkes arkadaşımın tırnaklarını yazmış ama bu kadın çocuklarını geçindirebilmek için set çıkışı inşaatlarda harfiyat toprağı taşıyor. O yüzden bu elleri buldozer kepçesi gibi. Canım arkadaşım ne yapsın, kadının çoluğu çocuğu rızık bekliyor. Geceleri de altında şeytana kiraya verip şeytan gölgelendiriyor. Bizim hacı teyze der ki hep onun alnının altında şeytan gölgeleniyor. Ama düğme ilikleyemiyor mesela.
Evet.
Asla düğme ilikleyemiyor o tırnaklarıyla.
Yapamıyorum, evet.
Allah gözünü kör etmesin.
Kadir'in kıyafetlerini giyindirirken yapamıyorum.
Ay elinden bir bardak su içilmez bunun. Kız siz çok betersiniz. Bak D M'den yazdınız, her şeyi ben onu okumuyorum. Siz çok betersiniz. Siz gene dua edin de makyöz olmuş. Ya fırında hamurcu olsaydı. <laughs> Düşünseniz onun mantıcıda çalışıyor. Evlerde bırak. Geçen de benim gözümü çıkaracaktı fondöten süreceğim diye. <laughs> Anam şu kız cennetini bir yerinde tutun kız. Sabahtan akşama kadar boyuna yer değiştiriyor daha sabah. Sabah Milas'ta değil miydi bu, gene Manyas'a mı gitti? Allah Allah, bir tutturamıyorum yerini ya. Alt tarafı bir kuş cenneti. Allah'ım ya Rabbim, bir Milas'ta bir Manyas'ta bir Manis'ta. Ay, bizim bir komşumuz vardı da. <laughs> Cenazesini üç mezarlık naklettiler de boyuna yol geçiyor diye. Karısı dedi ki ben beddua ettim ona yerinde yatamasın diye. Aklıma geldi şimdi kuş cennette bir yerinde duramıyor. Özlem bu arada Milas demiş, Manyas'mış.
Manyak.
Hiç çevremde kültürlü insanlar yok ki bana da söylesinler.
Ama ben biraz bozuk doğru biliyor musun?
Ona kuş cennet desem tek aklına gelecek şey kuş gribi. <laughs> Kız bir şey diyeceğim, biz uçağa da binmedik. Niye kulaklarım tıkandı benim?
Ha? Niye biliyor musun?
Kulaklarım.
O kadar çok yol döndük ki ta tepelere kadar bir yerlere çıktık.
Evet arkadaşlar, biz sonunda vardık sağ salim.
Uyudun mu anlamadım. İğrenç oldu.
Şimdi valizi boşaltıp odaya geçiyoruz, haberiniz olsun. Geldik yani. Öpüyorum hepinizi.
Mi var, tasan mı var? Yolla gelsin çekerim yar. Yalan dünya.
Havalar bile nasıl değişir, nasıl da cilve.
Çatma yarim kaşları. Az önce bir Efe kıyafeti giymişim. İnanamazsınız. Wonder Wonderful'du. Ama programda görürsünüz diye düşünüyorum. O yüzden paylaşmadım, bilmiyorum. Paylaşır mıyım, paylaşamaz mıyım? Oh, şimdi üstümü değiştirdim. Biliyorsunuz il dışı çekimler çok yoğun oluyor. Kısım kısım ilerliyoruz. O yüzden bugün birazcık yoğunum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.
Köprünün altı tarla, parla altının parlay, yanıma gele.